Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni minnak ajandamın içine yaptığım güzel sayfalara birlikte bir göz atacağız. Sadece sayfalar değil, birkaç şey de yerleştirdim. Bu ajandanın paket açılımını da yapmamıştım. Hem ajandadan biraz bahsedeyim istedim, hem de içine yaptığım güzelliklerden biraz bahsedeyim istedim size bu videoda. İzlemesi keyifli bir video olur diye düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz üzere küçücük minnacık el kadar <laughs> A7 boyutunda halkalı bir ajanda, cep boyutu olarak da geçiyor arkadaşlar. Rengi bronz. Ben bunu Getestilo'dan aldım. Şu şekilde çıt çıtlı bir kapağı var. Bu çıt çıt çok aşırı sertti. Gerçekten çok sertti. Ben şu kısmını hatta yıprattım. Bugün pazartesi, cuma günü elime geçti. 4 gün boyunca acayip zorladım. Hatta 4 gün değil, pardon, 3 gün boyunca. Çünkü dün yapıverdi. Eşim şuraya bir şeyler yaptı. Ve şu anda rahatlıkla açılıp kapanabilir durumda. Ajandayı ilk açtığımızda böyle güzel bir giriş sayfası karşılıyor bizi. Ramazan başladığı ilk gün geldi zaten bu elime. Ramazan başladığından beri iftardan sonra böyle kahvemi alıp da bu ajandanın başına geçip işte kenardan da YouTube'dan böyle güzel videolar açıp keyif yapmak benim en büyük eğlencem bu sıra. O kadar eğleniyorum ki anlatamam arkadaşlar. Hatta bu videoyu size çekme sebebim de bu. Normalde Ramazan bittikten sonra çekeyim diye düşünmüştüm. Çünkü oruçluyken böyle bir sersemlemiş gibi oluyorum. <laughs> Affedersiniz, kaba bir tabir oldu ama susuzluk, kahvesizlik falan çok etkiliyor çünkü beni. Hani konuşurken falan çok aksama olur diye düşündüm. Ama sonra da dedim ki böyle keyifli bir şey, ben bu kadar eğleniyorsam belki izleyen arkadaşlarım da aynı şekilde eğlenmek isteyebilirler ki zaten eğlenmenizi ben de en az sizin kadar çok isterim. Siz de aynı ajandayı alıp aynı malzemelerle içlerini doldurup aynı keyfe ulaşabilirsiniz. Sırf bu yüzden <laughs> çekiyorum bu videoyu şu anda. Çünkü içindeki birçok şey bedava indirilebilir veya internetten bulduğum şeyler arkadaşlar. Ya da işte hani Türkiye'de alabilir halde olduğunuz, ulaşılabilir malzemeler. Çok da uzatmayayım. Halkası 2 santimlik halka. Bu şekilde olması benim gerçekten hoşuma gitti. Biraz daha geniş olsa bütün sevimliliği kaçardı bence ajandanın. Daha darı da çok kullanışsız oluyor. Benim şeffaf ajandamdaki çok dardı. Bir serçe parmağım anca sığıyordu. İçine çok az sayfa konuluyor. Pek de keyifli olmuyor onlarla oynaması. Oynaması diyorum çünkü ben bu ajandayı oynamak için aldım arkadaşlar. <laughs> Hani böyle çok işlevsel, fonksiyonel bir şey yok içinde. Birazdan göreceksiniz zaten. Şurada 3 tane kartlık gözü var ki kartları koyduğunuz zaman en alta kadar gitmiyor. Böyle kesili durumda. Üstten biraz çıkacak kadar kalıyor. Boyutları güzel ayarlanmış. Şu ataçı kendim yapmıştım. Bu Amerika'dan bir alışverişim sırasında böyle 4 tane veya 3 tane kahve serisi olan ataçlardandı. Şu pomponlu ataç pembe, yeşil ve kırmızısı ile birlikte D&R'dan set halinde almıştım.
Bu iki ataç, bu arada kameradan üstüm yansıdı, kusura bakmayın. Şu iki ataçsa benim kendi yaptığım ataçlar. 2019'da Neşeli Kağıtlar'da satıştaydı ama şu anda satışı yok. Şuradaki etiketler, bunlar bu arada şişkin etiket, düz etiket değil. Hatta o yüzden bir parça asetat koydum üzerine, çok şey olmasın, zarar vermesin ajandama diye. Bunlar da Tekzen'den geçen sene aldığım etiketlerin sevimli. Hem de gümüş rengi olunca buradaki halkalarla da uyum sağlar diye düşündüm. Geçersek kısımlarımıza, sekmelerimize diyeyim. Her ayraç arkadaşlar, gördüğünüz üzere 4 tane ayracım var. Her ayraç ya asetata ya da şu şekilde yağlı kağıda yapıştırılmış durumda. Bunun sebebi ise bu güzel kağıtların üzerine ayraç yapıştırmak istemedim arkadaşlar. Bir de bunları değiştirip de hani mevsime göre veya sezona göre veya ruh <laughs> halime göre başka ayraçlar koyacak olursam her seferinde şunları tekrar tekrar kesip yapıştırmak istemedim. Yani bunlar burada sabit kalacak. Değiştirecek olursam görsel olan kısımlarını değiştireceğim. Benim için çok daha kullanışlı ve pratik olacak bu şekilde. En üst kısma bir tane asetat koydum. Bunun sebebi ise buranın zarar görmesini engellemek. Çünkü bazen kalemle veya işte hani şuraya etiketler koyuyorum ya, etiketlerle falan yapışkan olabiliyor. Onu engellemek için bir parça asetat koydum. Bu arada bunlar bahsettim mi? Galiba bahsetmedim. Benim bu haftaki planımda kullandığım etiketlerde arkadaşlar. Tekrardan kullanırsam diye buraya koymuştum. Şurada da şöyle genişçe güzel bir cebi var. Genişçe derken ajanda küçük, cep de küçük doğal olarak ama hani ajandanın tamamını <laughs> kaplıyor anlamında geniş diyorum. Geçersek ilk sekmemize şöyle bir yağlı kağıdım var. Burada 2020 ve 2021'in takvimi var. Bu ajandayla birlikte geldi arkadaşlar. Bu arada konuşurken dilim böyle dolanıyormuş gibi oluyor, kusura bakmayın. Saat 4.30-5 falan, galiba 5 olmuştur ve hani böyle orucun tam kendini yoğun olarak hissettirdiği zamanlar. O yüzden birazcık sıkıntı <laughs> yaşıyorum. Size yansıtmamaya çalışacağım ama yansıyan kısımlar içinde, yansıyacak olan kısımlar içinde şimdiden özür dilerim arkadaşlar. Bu kısma küçük postitler koydum. Bunu da bir parça asetata yapıştırdım arkadaşlar. Böyle yarım zaten. Bunun arkasına da ajandayla birlikte gelen gerçekten kalın bir parça karton var. Bunu koydum. Hem yazmam rahat olsun diye hem de burada Eyfel Kulesi, arkada böyle çiçekler falan. Çok romantik geldi gözüme. Hoş ve uyum sağlıyorlarmış gibi geldi. O yüzden bu şekilde koydum. Bir arka sayfamızda notlar kısmım var. Bunlar yine bir önceki şeffaf ajandamın içinde bulunan not kağıtlarıydı. Biraz uzunlardı. Alt tarafından kestim. İkinci sekmemiz güzel güzel çiçekli böyle. Bu kısım arkadaşlar ajandayla birlikte gelen haftalık sayfalar. Ayı yazabileceğiniz bir kısım var. Sonra da haftanın günleri, yapılacaklar ve notlar için kısımlar ayrılmış. Ben bir sayfa hem böyle bir şey deleceğimde rahatlık olsun diye hem de Kalem testimi yapabilmek için ayırdım. En başa koydum. Sonra benim haftalık kısmım başlıyor. Burası tamamen eğlence ve hobi amaçlı arkadaşlar. Bu şeye ajandama yaptığım planlar ataçla ayırmıştım ilk başta. Ama ataç çok fazla ve derin iz yaptığı için de bu şekilde bir parça asetata geçen senenin 2019'un Neşeli Kağıtlar kış kutusundan gelen pomponlardan koydum. Bunları deldikten sonra da kenar kısmını kestim. Bu sayede tak çıkar yapabiliyorum. Her seferinde ajandamı açmama gerek kalmıyor. Böyle birkaç sayfa koydum. Sayfaların tamamı bunun içinde değil. Bir kısmını buraya koydum. Bununla birlikte fazladan diğer sayfalarım da var. Onlara da hemen bir gelelim. İkinci kısmımda bu şekilde günlük olan plan kısmım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası pazartesi. Şöyle salı çarşamba şeklinde gidiyor ama isimleri yok. Bir sonraki kısımda şöyle benim prensesim uyandı. <laughs> Arkada bağırmaya başladı. Burası ise bunun videosunu geçen gün çektim. Sizinle paylaşacağım. Bu videodan sonra paylaşacağım ama bu şekilde bir hafta 4 sayfada. Hoş geldin anneciğim. Bir hafta 4 sayfada olan plan sayfalarım var. Gördüğünüz üzere 3 farklı çeşit haftalık ve günlük plan sayfam var. Dediğim gibi bunu sırf eğlence için <laughs> kullandığımdan hangisini canım isterse ona göre hazırlıyorum. Keyifli oluyor benim için gerçekten. En arka sayfada bu üzerinde etiketler vardı arkadaşlar. Bitmiş bir etiket, ne denir? Alt sayfası esasında. Onu ikiye katladım. Daha sonra kenarına bir parça mor kağıt koydum, yapıştırdım ve deldim. Bu şekilde kalan etiketlerimi, parça etiketlerimi bunun üzerine yapıştırıp bir sonraki kullanacağım zaman için hazır hale getirmiş oluyorum. Çünkü benim etiket, nasıl göstersem size? Şöyle. Bunu buraya çıkartıp tekrar şu şekilde yapıştırdığınızda, kağıtları üst üste koyduğunuzda bu kıvrılıyor ya, bir şekilde çıkıyor ve kayboluyor. Bunun yerine buraya alıp sabit bir yere koymak çok daha kullanışlı ve rahat oluyor. Hem arkası hem önü hazır durumda. Bu bir davetiyeydi. Ben bunu kestim. Şurasına bir parça yağlı kağıtla kapattım. Burası boştu çünkü. İçine de küçük etiketlerimi koyuyorum. Kart boyutundaki etiketlerimi koyuyorum. Bu arada ondan da bahsedeyim size arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim bir etiket dükkanım var. Onunla ilgili siparişleriniz için de çok teşekkür ederim. Bu haftadan itibaren 150 lira üzeri siparişlerinizde bu güzel kahve etiket setleri Hediye olarak gelecek arkadaşlar size. Onu da böyle belirtmek istedim. Bunların haricinde benim küçük tarih etiketlerim, işte altıgen etiketlerim falan da burada. Kartlık gözüne koymak istemiştim ama çok fazla oldukları için oranın çok fazla kabarmasına sebep oldular. O da benim hoşuma gitmedi. Görsel olarak hoşuma gitmedi. Ataçlarla falan pek de güzel durmadılar. O yüzden onları buraya koydum. Buraya büyüklerimi koyarım diye düşünmüştüm esasında şunları falan ama sonradan dediğim gibi yerleri değişti. Bu Chapters'la gelen motto kartlardan Every Moment Matters yazıyor. Şöyle yıldızlı falan. Çok hoş oldu. Bu tam arkaya şununla birlikte. Bu normalde altın sarısı değil arkadaşlar. Bronz ama şu anda ışık pek de toplamıyor. Halbuki gün ışığında <laughs> çekiyorum ama arkası sert bir şey olsun ki sayfalarım araya kaçmasın diye koydum. Bunu koymasam kalın bir parça asetat koyacaktım zaten. En arkada biraz önce gördüğünüz haftalık planımda kullandığım etiketler. Ben göstereyim. Şuradaki kavanozda etiketler. Bu etiket sayfasından. Bunlar hala dükkanda satışta bu arada. Instagram'dan giderek sipariş verebilirsiniz. Bunları da bol bol sipariş çıktığım için bu sıra ya da bol bol neşeli kargo <laughs> aldığım için ya da ikisi birlikte. Sanırım ikisi birlikte demek daha uygun olur. Bol bol kullanıyorum. O yüzden de böyle arkaya koydum ki elimin altında ulaşılabilir durumda olsunlar diye. Affedersiniz, bayağı bir şey yaptım. Döndürdüm ajandayı. Buraya da böyle bir parça kartonun üzerine birkaç parça bant sardım. Renklerinin uyacağını düşünsem biraz daha saracaktım ama bu palete uygun çok da fazla bantım yokmuş. Sadece bunlar vardı. O yüzden sadece bunları sardım. Bunların hepsi kullanılabilir durumda bu arada. Şöyle 5-6 sıra falan sardım bunları. Ajandanın şu cebi kapalı durumdaydı arkadaşlar. Ben cetvelimle şu kenarlardan sokup şuradaki yapışkanlarını açtım. Kapalı durumda dedim. Hani şurası açıktı da iç taraftan yapışkanları yapışık durumdaydı. Bunu hatta ilk sokmaya çalıştığımda kenarları falan kıvrıldı. Ha, o kısmını kesmişim sonradan. Kenarları falan kıvrıldı. Ondan sonra cetvelle açtım. Şu anda tam sığabilir durumda. Aklınızda bulunsun. En arka kısımdaki göze de Zebra Sarasa'nın 07 kalemini koydum ama 04 kalemimi daha yoğun olarak kullanıyorum arkadaşlar. Görsel olarak pek uymadığı için bunu koydum. Bunu bulabilirsem 05, 04 veya 03'ünü bulmaya çalışacağım. Hatta bulabilirsem böyle çoklu kalemler oluyor ya, onların ince uçlusunu bulup buraya koymak benim için çok daha iyi ve kullanışlı olacak sanırım. Ay, affedersiniz. Sanırım her şeyden bahsettim arkadaşlar. Galiba bahsettim. Ola ki herhangi bir şey kaldıysa da yorumlara yazabilirsiniz. Açıklamaktan memnuniyet duyarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.